Efendim Gamers Kralı oyuna eFootball 25'e hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Portekiz İtalya maçı sizlerle olacak. Portekiz İtalya. Söz spikerlerde, keyifli seyirler.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Maç başladı. Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Sağ oynuyor. Chiesa. Top açıkta kalıyor. Diogo Dalot. Diğer kanada oynamayı tercih etti. İlginç bir top geldi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İşte şans. Bruno Fernandes. Portekiz ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bruno Fernandes kısa oynamayı deniyor. Bitirebilir mi? Gol! Portekiz'in golü.
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
İtalya bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Kaba kuvvet işe yaradı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ve karşı kanada oynuyor. Portekiz maça iyi bir başlangıç yaptı. Fazlası için de zemin hazırlamış oldu.
Gerçekten muazzam bir başlangıç. Hedeflerinin zafer olduğunu açık bir şekilde gösterdiler.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Bernardo Silva yakalayabilirse enfes bir fırsat. Yükseklere çıkıyor. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Portekiz cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ve pasa müdahale geldi. Pellegrini. İyi okudu. Etkili bir hamle. Karşı atak geliyor. Aradan gönderiyor. Taç kullanılacak.
Can sıkıcı bir durum. Portekiz hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı. Pas isabetsiz. Güvenli oynuyor. Bastoni. Sağa doğru. Vitinha. Sola doğru bir top. Soldan güzel koştu. Donnarumma zorlanmadan kontrol etti. Pellegrini. Bernardo Silva. Rafael Leao. Büyük farklı dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Donnarumma topu uzaklaştırdı. Jorginho. Rakiplerin arasından devre arasına 15 dakika kaldı. Jorginho, Vitinha gücünü gösterdi. Diogo Dalot, Vitinha. Kaleyi deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Portekiz büyük bir üstünlük kurdu. Daha iyi paslar gördük. Jorginho, Bastoni, Barella, Bruno Fernandes ayağını koyuyor. Sola yolluyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Tam ortaya. Kaleci araya giriyor. Güzel mücadele etti. Pası karşılayabilecek mi? Frattesi. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Di Marco. Zorlu bir mücadele oldu.
Scamacca iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Chiesa hemen müdahale etti. Portekiz kontratak yapabilir. Jorginho. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Barella.
There will be 1 minute added time.
Pellegrini. Ve müdahale geldi. Aradan bir pas. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor.
And please welcome our lads to the field.
Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Portekiz maçı kontrol eden taraf 3-0. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Sahanın diğer tarafına yol bitirebilir. Üstten dışarıda.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Chiesa ve topu tekrar kazanıyorlar. Hedefini bulamadı. Sol kanada oynadı. Rafael Leao. Portekiz topu tekrar alıyor. Bruno Fernandes geçmeyi başardı. Yine içeriye. Pasını verdi. Pellegrini taça çıkıyor. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Çok önemli bir müdahale. Chiesa, Joao Cancelo mücadeleden galip ayrılıyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Bruno Fernandes. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Kaleyi deneyecek. Daha iyi performanslarını da görmüştük.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Net bir faul. Hiç şüphe yok. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ve kaleciden müdahale geliyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
The attendance for this match was 52,044.
Chiesa. Vites yükseltiyor. Tavizsiz, muazzam iyi vurdu. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama! Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha.
Bernardo Silva. Bernardo Silva. Muhteşem bir kurtarış izledik.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Kullanacakları ikinci korner bu. Geçmeyi başar. Ve şut! Top ağlarda. Atıyorlar. Attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Frattesi güzel oynadı. Güzel bir müdahale. Bastoni. Sola oynadı. Pellegrini. Güzel bir pas geldi. Jorginho. Sağ kanada oynadı.
Gerçekten etkili bir baskı.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Evet, şartlar.
Kaleye! Topu ağlarla buluşturuyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Taç kullanacaklar. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu.
Substitution for Portugal, number 23, number 17, Rafael Leao.
O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Number 7, Cristiano Ronaldo.
Şansını deneyecek. Ve top dışarı çıkıyor.
Coming on the field, number 6, number 9, number 11, João Felix.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Di Lorenzo. Taç atışı gelecek. Chiesa gücünü gösterdi. Scamacca. Düdük çaldı. Faul.
Substitution in progress.
Baraj üzerine düşeni yaptı. Di Lorenzo günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Güzel okudu. Fagioli. Defansın arkasına Joao Palhinha, Joao Felix, Bernardo Silva. Çok güzel bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
The goal scorer for Portugal after 80
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
minutes is number 10, Bernardo Silva.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Substitutions taking place.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve şut! Ve top kontrolden çıkıyor. Kaleci, müthiş bir müdahale.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Tribünler her şeyi açıklıyor. Tekrar içeriye çok güzel fırladı. Etkileyici bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Golü bulması hiç uzun sürmedi.
The goal scorer for Portugal after 83 minutes is
Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
number 9. Substitution.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Bruno Fernandes pas isabetsiz. Barella sol kanada oynadı. Kontratak şansları var. Retegui. Oyun süresinin son 5 dakikası. Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerliyor. Bitirebilir mi? Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Gonzalo Ramos pası kovalıyor. Önü açık.
6 added minutes has been indicated.
Di Lorenzo.
90 artı 6 geldi. 7-0 önde Portekiz İtalya karşısında.
Sola doğru bir top. Nefis bir müdahale. Araya girdi. Güzel hamle. Joao Cancelo. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. İşte karşı hücum için fırsat. Gonzalo Ramos. Müdahale hiç gecikmedi. Fagioli. İlerlemenin yolunu buldu. Koşan arkadaşına doğru. Şahane bir orta.
Kontra atağı başlatabilecek mi? Di Lorenzo hareketli birini bulmaya çalışıyor. İlerleyecek bir yol buldu. Evet, faul kararı. Çizginin hangi tarafında peki? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Evet, sarı kart geldi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Çok yükseklerden bir kafa, bir şans daha. Bununla beraber maç sona eriyor. Portekiz hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. Bernardo Silva maç topunu alıyor. Bunu hak etti. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Portekiz savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı.
Efendim kıran kırana karşılaşmada
Baskı gerçekten çok işe yaradı.
And we continue now with a quick request for
kazanan Portekiz farklı bir
Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini
support from our charity.
sonuçla kazanıyor.
sağladı.
Portekiz 7 İtalya 0 maç sonucu.
Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Bizden bu kadar. Müjdat, senin de ağzına sağlık.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum.
İyi günler geçirmeniz dileğiyle.
Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Benim teşekkür etmem lazım.
Sağ olun.